Filmterapi metoduyla Taşacak Bu Deniz ve Eleni karakterini inceliyoruz. Ava Yaman canlandırıyor, genç bir oyuncu. Çok yetenekli buldum. Gerçekten izleyiciyle duygusal bir bağ hemen kurabiliyor. Canlandırdığı karakter dizi içerisinde kilit bir karakter. Kendisi genç bir doktor, bir kasabaya geliyor, taşınıyor, hayatında kopuşlar yaşamış. Kendi kimliğiyle ilgili de bir takım dertleri var belli. Ama hep önceliği karşı tarafa veren, önce herkes sonra ben diyenlerden. Biraz susmuş, biraz içine atmış, duygusuz da görünürsem daha güçlü olurum diye de bir algısı var ve aslında süreç içerisinde de bu güçlü durmak adına nelerden vazgeçtiğini de fark ediyor bence. Kırmamaya çok özen gösteriyordu, insanları çok fazla uymaya çalışıyordu, kendini sürekli geri plana atıyordu ama artık kendi sınırlarını ve ben ne istiyorum sorusunu da sormaya başlıyor kendisine. Ve susmayan, gerekirse yalnız kalmayı da göze alan, ki bence burası önemli çünkü hayatlarımızda böyle hallerimiz olmuştur. Dolayısıyla ben bu durumdan çıkmak istiyorum dediğinizde işte ne yapılması gerektiğini de aslında Eleni anlatıyor. Yani insanların beni sevmezler artık, beni yalnız bırakırlar korkusuyla değil, ben yalnız kalmayı da göze alıyorum çünkü ben artık kendim olduğum gibi olmak istiyorum. Benim kendimi olduğum gibi olabileceğim yerde yaşamımı sürdürmek istiyorum. Çok doğru bir karardır. İyi biri olma ısrarı işte bu duygularını göstermeyeceksin, hep önceliği başkalarına vereceksin değil. İyi biri olmak tabii ki insan olma doğasından kaynaklı o ahlaki ve o merhametli davranışları göstermektir ama kendi sınırlarını da korumaktır bu arada. Bu karakter, hikayedeki kilit karakter bir şifacı ve bir iyi niyetle de gösterdiği ve sergilediği davranışlarla da ilham olacak bir karakter. Önce aile, önce herkes, önce başkaları diyen durumdan aslında kendi merkezine doğru da geliyor. Ve bunun devamında da mesela sevgiyle ilgili, yani sevgiyi yaşamak adına kendini yok saymak, bu çok yanlış bir şey. Bir sevginin bedeli bu olamaz. Bunu da çok güzel aktarıyor. Ve son olarak da hani herkesi onaramazsın, herkesi taşıyamazsın. Bazen taşman gerekir. Evet, bazen bu konuşulmadık şeylerin dışarı çıkması lazım. Aksi takdirde içeride biriken bütün bu söylenemeyenler öfke ve kızgınlıklara sebep oluyor. Bunlar benim düşüncelerim. Bakalım sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazar, kanalımı takip ederseniz.